Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S sınavına geri sayımlar başladı. K P S S için sınav giriş belgesinin geçtiğimiz günlerde erişime açılmasının ardından adaylar sınav gününü beklemeye başladı. K P S S Genel Yetenek ve Eğitim Bilimleri sınavları otuz bir Temmuz tarihinde yapılacak. Yani yarın. K P S S Lisans Alan Bilgisi birinci oturumu altı Ağustos Cumartesi günü saat on on beşte, ikinci oturum on dört kırk beşte, üçüncü oturum ise yedi Ağustos Pazar günü saat on on beşte gerçekleştirilecek. Ö S Y M K P S S'ye katılacak olanlara saat uyarısında bulundu. Memur olmak isteyen adayların uzun süredir çalışmalarını sürdürdüğü K P S S için sınava giriş belgesi erişime açıldı. K P S S lisans alan bilgisi sınav giriş belgesi Ö S Y M aday işlemleri sistemi üzerinden öğrenilebiliyor. Aşağıdaki açıklama kısmından linki bulabilirsiniz. K P S S Genel Yetenek ve Genel Kültür Sınavları otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki saat on çeyrekte yüz otuz dakikalık süreyle başlayacak. Eğitim bilimleri ise yine aynı gün otuz bir Temmuz iki bin yirmi ikide saat on dört kırk beşte yüz dakikalık süre tanınıyor. Ö S Y M'nin sınav takvimine göre K P S S lisans alan bilgisi oturumları altı yedi Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilecek. Sınav yerlerini halen öğrenmeyen adaylar aşağıdaki açıklamadan linki bulabilirler. T C kimlik numaraları ve aday şifreleri ile bu bilgiye erişebilirsiniz. altı Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde uygulanacak olan K P S S lisans alan bilgisi sınavları birinci oturumu için adaylar saat ondan sonra sınav binalarına alınmayacak. İkinci oturum için adaylar saat on dört otuzdan sonra sınav binalarına alınmayacak. Üçüncü oturum için adaylar saat ondan sonra sınav binalarına alınmayacaklardır. Şimdiden herkese başarılar dileriz ve umarım herkes hak ettiği yerde olur.